Bizim hikayemiz küçük bir cevherin Ayşe'nin sıcacık kollarında hayat bulmasıyla başladı. Genç Cumhuriyet'le birlikte filizlenip kök saldık. Türkiye'nin dört bir yanına. Bazen güven dolu bir yol arkadaşı olarak çıktık karşınıza. Bazen de rüzgarla kol kola dans ederek hayata enerji kattık. Yeri geldi hayalini kurduğunuz güvenli geleceği çelikle inşa ettik. Yeri geldi derin okyanusların güçlü dalgalarını aşarak sakin bir limana yanaştık. Bir baktınız elinizden hiç düşmedik. Daha da sıkı sardık sizi. Bir baktınız gelecek nesilleri temiz bir yaşamla buluşturduk. Bir baktınız sıcak yuvanızda huzur ve güvenin kaynağı olduk. Hiçbir salgın, hiçbir zorluk hayatın her anında yanınızda olmaktan alıkoyamadı bizi. Erdemir. elli beş yıldır çeliğin hayat bulduğu yer. Köklü geçmişimizle geleceği çelikten inşa etmeye devam edeceğiz. Bizimle birlikte yürüyenlerle, bize yol açanlarla hep birlikte nice yıllara.